Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün harika bir kısır tarifim var sizlere. Kadınların vazgeçilmez öğünüdür kısır. Dakikalar içinde çabucak hazırlayıp bol yeşillikle ve ayranla birlikte yeniyor. Gerçek Hatay kısırı budur arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. O zaman hadi buyurun tarifimize başlayalım. Yoğurma kabının içerisine üç çay bardağı esmer köftelik bulgur ekledim ve bulgurları ıslatacak kadar su ilave ediyorum. Ilık bir su kullanıyoruz arkadaşlar. Böyle çok sıcak veya çok soğuk bir su ile ıslatmıyoruz. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar su ile bulgurları ıslattım ve üzerini örtüyorum. Ee, bulgurları şişmeye bırakıyoruz. Biz de bu arada yeşilliklerimizi doğrayalım. Bir demet maydanoz, küçük bir demet taze soğan ve birazcık da e, marul kullanıyorum. Marulun sadece göbek kısmından birkaç dal olacak şekilde ekliyorum. Öyle çok fazla marul doğramıyoruz içerisine. Maydanozları ince ince olacak şekilde doğruyorum. Kısırı hazırlarken kullandığınız yeşilliklerin e, taptaze olmasına dikkat edin arkadaşlar. Taze yeşillikle gerçekten e, rengi çok güzel oluyor ve çok daha lezzetli oluyor. Taze soğanlarımı da yine ince ince olacak şekilde doğramaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde yeşilliklerimi doğradım, hazırladım, bir kenara alıyorum. Bu süre zarfında zaten e, bulgurlarımız gayet güzel bir şekilde şişmiş. Islattığım bulgurları e, daha geniş bir kabın içerisine alıyorum. Çünkü e, küçük bir kabın içerisine yoğururken biraz zorlanabilirim. İçerisine bir tatlı kaşığı kekik ve çok az tuz ekliyorum. Tuzu salçanızın tuz durumuna göre ekleyin arkadaşlar. Daha sonra içerisine bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ve bir dolu yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Bulgurla salçayı ve baharatları güzelce yoğuruyorum. Salça rengini tamamen bulgura bırakana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Aslında böyle Hatay kısırı bol salçalı olan bir kısırdır. Böyle diğer kısırlar gibi, yani çayın yanına ikram edilen kısırlar gibi değildir. Ee, daha salçalı olur ve bol nar ekşili bir kısır olur. Bu şekilde e, biz de salçasını bolca kullanıyoruz. Zaten Hatay'da bu şekilde yapılıyor. Genelde böyle rengi kıpkırmızı olur. Zaten bulgur olarak da e, esmer bulgur kullandım. E, sarı bulgurdan kullanmıyorum. Ben e, bütün tariflerinde, yani böyle kısır hazırlarken e, mümkün olduğunca esmer bulgur ile hazırlamaya dikkat ediyorum. Hem rengini daha güzel oluyor hem de kıvamını daha çabuk tutuyor. Bu şekilde yaklaşık bir beş altı dakika boyunca yoğuruyorum. Bakın rengini görüyorsunuz, gayet güzel bir rengi oldu.
Bizler böyle bir kısır yaptığımız zaman yanına bol marul, yeşillik, turp, e, turşu eşliğinde tüketiyoruz. Yanına bolca ayran. E, çayla tüketmiyoruz arkadaşlar. Bu kısır çayın yanında tüketilen bir kısır değil. E, çünkü salça oranı yüksek ve her şey çiğden hazırlanıyor. Yani her şeyin çiğden koyarak yoğuruyoruz ve e, kısırı hazırlıyoruz. Yeteri kadar yoğurduktan sonra şimdi üzerine üç yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekliyorum. Nar ekşisini ekledikten sonra da bir süre daha yoğuruyoruz. Zaten nar ekşisini koyduktan sonra kısırınızın rengi biraz daha koyulaşacaktır. Bakın görüyorsunuz nasıl koyu bir renk alıyor. Ve içerisine şöyle çeyrek çay bardağı kadar daha su ilave ediyorum. Böyle çok fazla yağ koymamak için birazcık daha su ekliyorum. Sonra üzerine yeşilliklerini ekleyelim. E, maydanoz, marul ve taze soğanlarını ekliyorum. Yeşilliklerin üzerine de zeytinyağı ekleyelim. Zeytinyağını özellikle e, doğradığım yeşilliklerin üzerine ekliyorum ki böyle görüntüsü daha parlak, daha güzel olsun. Zeytinyağını ve yeşilliklerini de ekledikten sonra şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ama dikkat edelim, yeşilliklerini çok fazla öldürmeyelim. Bizler bu kısırı burada yemek niyetine, yani öğün niyetine tüketiyoruz aslında. Zaten bu kısır olduktan sonra başka hiçbir şeye gerek yoktur. Ee, yani yanına ne yaparsanız yapın sofranızın yıldızı, favorisi bu kısır oluyor. Hazırladığımız kısırı bu şekilde büyükçe bir cam tabağın içerisine alıyorum. Kenarlarına turplardan, marullardan ve domates salatalıklarını da ekliyorum. Dilerseniz yanına turşu da koyabilirsiniz. Turşu da güzel oluyor. Evet arkadaşlar, kısırımız hazırdır. Gerçekten nefis bir lezzet oldu. Orijinal, hakiki Hatay kısırı budur arkadaşlar. E, mutlaka denemenizi istiyorum. Denedikten sonra görüşlerinizi, yorumlarınızı ve eleştirilerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada ücretsiz olarak abone olup videomu görmesini istediğiniz kişilere de paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.